Üniversite Kimyası YouTube kanalımdan herkese merhaba arkadaşlar. T Y T Kimya konularıyla devam ediyoruz. İyonik bileşiklerin sistematik adlandırılmasından bahsedelim bugün. Evet, bir bileşiği adlandırmadan önce en önemli şey bu bileşik iyonik bir bileşik mi yoksa kovalent bir bileşik mi, buna karar vermek. Çünkü ikisinin adlandırma kuralları farklı. İyonik bileşik olduğunu anlamak için ne yapıyoruz? İyonik bileşikler metal ve ametaller arasında gerçekleşir. O zaman bileşikteki türlerin metal ve ametal olduğunu anladığımızda diyoruz ki bu bir iyonik bileşik. İşte o zaman birazdan bahsedeceğim kuralları kullanarak bu bileşiği adlandırabiliriz. Bunun için de öncelikle iyonların adlarını ve yüklerini bilmemiz çok önemli. Evet, hemen yaygın olarak kullanılan katyonlara bakalım. Katyonlar artı yüklü iyonlardır. Şimdi artı bir yüklü olanlar H artı hidrojen, lityum artı bir yüke sahip, lityum diye okunur. Sodyum artı sodyum diye okunur. Potasyum artı, evet potasyum, A G artı gümüş, N H dört artı da amonyum iyonudur. Artı iki yüklü iyonlara baktığımızda berilyum artı iki yüke sahip, magnezyum artı iki, kalsiyum artı iki, baryum iki artı, bu da baryum diye okunur. Z N iki artı çinko olarak okunur. Gelelim artı üç yüklü iyonlara. Alüminyum üç artı yüke sahiptir ve alüminyum şeklinde okunur. Bunlar yaygın katyonlardır. Şimdi bir de yaygın olarak kullanılan bilmemiz gereken anyonlara bakalım. Anyonlar da eksi bir yüklü, eksi iki yüklü ve eksi üç yüklü anyonlardır. Şimdi eksi bir yüklü olanlar F eksi florür, sonuna ür eki getiriyoruz gördüğünüz gibi. C L eksi klorür, B R eksi bromür, I eksi iyodür. Yani halojenler eksi yüklü iyon olur ve sonlarına ür eki getirilir. O H eksi yüke sahiptir, hidroksit olarak okunur. C N eksi siyanür olarak okunur. N O üç eksi nitrat iyonudur, nitrat olarak okunur. C H üç C O O eksi asetat iyonudur. C H üç C O O H olduğunda da bu nedir? Asetik asittir. Şimdi gelelim eksi iki yüklü olanlara. Oksijen eksi iki yüke sahip iyon olduğunda oksit olarak okunur. Kükürt eksi iki yüklü iyon olduğunda sülfür olarak okunur. C O üç iki eksi karbonat, S O dört iki eksi sülfat. Bu şekilde oksijenle bitenler genelde at eki alır sonuna. C iki O dört iki eksi oksalat iyonudur. M N O dört iki eksi de manganat diye okunur. Eksi üç yüklü olanlar azot eksi üç yüke sahip olup bir anyon olduğunda nitrür adını alır. Fosfor üç eksi iyonu fosfür adını alır. P O dört üç eksi de fosfat iyonudur. Gördüğünüz gibi oksijen var.
Şimdi iyonik bileşiklerin formüllerini nasıl yazarız? İyonik bileşikler yazılırken önce katyon yazılır, daha sonra da anyon yazılır. Şimdi buraya baktığımızda alüminyum artı üç yüke sahip bir katyon, kükürt de eksi iki yüke sahip bir anyon. Bu yükler birbirinin altına gelir. Alüminyumun artı üç yükü kükürdün altına gelir formül yazılırken, yani üç olur burası. Sülfürün eksi iki yükü de alüminyumun altına gelir. Yani, yani A L iki S üç olarak yazarız formülü. Bir de yükleri sadeleştiririz. Mesela kalsiyum artı iki, oksijen eksi iki şöyle olacaktı. Kalsiyumun altına iki, oksijenin altına iki, ikiler sadeleşir. O zaman C A O şeklinde yazılır bu iyonik bileşiğin formülü. Yine buraya baktığımızda kalay artı dört yüke sahip bir katyon, oksijen eksi iki yüke sahip anyon. O zaman kalayın altına iki, yani oksijenin yükü, oksijenin altına da kalayın yükü gelecek ve bunları sadeleştirdiğimde ben S N O iki şeklinde bu iyonik bileşiğin formülünü yazacağım. Eğer iyonumuz kök halindeyse ve bu kökün altına gelecekse yük, şuradaki gibi kromun artı üç yükü nereye geliyor? Sülfatın altına gelecek. Bu da bir kök olduğu için o zaman bunu parantez içerisine alacağım. Yani şöyle, şimdi kromun altına sülfatın yükü iki olarak geldi. Sülfat bir kök olduğu için onu paranteze aldım ve kromun artı üç olan yükü de sülfatın altına bu şekilde geldi. Yani paranteze alırız kökleri. Şimdi hemen buradaki bileşikleri adlandıralım. O zaman öncelikle metal ve ametalden oluşmuş bu bir iyonik bileşik. Bu sebeple öğrendiğimiz kurallara göre hemen adlandırıyoruz. Ne diyorum? Sodyum artı yüklü, brom eksi yüklü, bromür. Sodyum bromürdür bu bileşiğin adı. Kalsiyum artı iki yüke sahip bir metal, oksijen eksi iki yüke sahip bir ametal. O zaman kalsiyum oksittir bu bileşiğin adı. Magnezyum artı iki yüke sahip bir katyon, fosfat iyonu da eksi üç yüke sahip bir anyon. Bunun artı ikisi bunun altına gelmiş. Eksi üçü de magnezyumun altına gelmiş. O zaman bileşiğimizin adı magnezyum fosfattır. Buraya gelelim. Lityum artı bir yüke sahip bir katyon. Kükürt eksi iki yüke sahip bir anyon. O zaman lityum sülfür diye adlandırırız bu bileşiği.
Şimdi isimleri verilen bileşiklerin formüllerini yazalım. Amonyum nitrat. Amonyum neydi? N H dört artı yüke sahipti. Nitrat da N O üç eksi yüke sahip. Yani N H dört N O üç olacak bu bileşiğin formülü. Berilyum oksit. Berilyum bir metal, iki A'da artı iki yüke sahip. Oksijen de ametal eksi iki yüke sahip. O zaman berilyum oksit. iki bunun altına, diğer iki bunun altına gelir. Fakat sadeleştiriyoruz demiştik. Yani B E O'dur formülü. Potasyum fosfat, potasyum metal artı bir yüke sahip bir A'da. Sülfat da S O dört iki eksi. Sülfatın eksi ikisi potasyumun altına gelir. Potasyumun artı biri de sülfatın altına gelir ama bir olduğu için yazmıyoruz. O zaman K iki S O dörttür bu bileşiğin formülü. Çinko iyodür. Çinko neydi? Artı iki yüke sahipti. İyodür de eksi bir yüke sahip. O zaman çinkonun artı ikisi bunun altına geldi. İyot eksi bir olduğu için buraya bir geldiğinden yazmaya gerek yok. Şimdi gelelim, eğer bizim iyonik bileşiğimizde değişken değerlikli metaller varsa bunların adlandırılmasını nasıl yapıyoruz? Bunu yaparken metalin adının yanına parantez içerisinde Roma rakamıyla metalin değerliğini yani yükseltgenme basamağını yazıyoruz. Mesela bakır hem artı bir hem de artı iki yüke sahip olabilir. Artı bir yüke sahip olduğunda adlandırırken bakır parantez içerisinde Roma rakamıyla yükünü yazdım bir. Yine bunu adlandırırken ismini yazdım bakır parantez içerisinde yükü iki olduğu için Roma rakamıyla iki. Civa bir. Bu da ne olacak o zaman? Civa Roma rakamıyla yükü artı iki olduğu için iki. Sonra demir artı iki ve artı üç olabiliyor. O zaman hemen demir iki diyorum buna. Bunu da ismini yazarken demir üç şeklinde yazarım. Kalay burada artı iki yüke sahip olduğu için parantez içerisinde iki. Yine burada kalay artı dört yüke sahip olduğu için parantez içerisinde Roma rakamıyla dört. Kurşuna geldiğimizde kurşun artı iki yani kurşun iki, kurşun artı dört yani bu durumda kurşun dört şeklinde adlandırılır. Hemen bu bileşiklerin de isimlerini yazalım. Nedir bu? Bakır klorür. Fakat bakırın değişken değerliği var. Şunu da söyleyelim. Değişken değerlikli olanlar genellikle hangileridir? Geçiş elementleridir. Geçiş elementlerinde çinko kesinlikle artı iki. Zaten demin bunu yazmıştık. Yaygın artı iki yüklü katyonlarda. Hemen bakalım. Bakır şimdi artı bir de olabilir, artı iki de. Burada klor eksi bir olduğuna göre demek ki bakır artı bir ki altlarında bir şey yok. O zaman ne diyorum ben bunun ismine? Bakır bir klorür diyorum.
Buraya geldim. Demir burada hangi yüke sahip? Sülfatın kesinlikle eksi iki olduğunu biliyorum. Sülfatın eksi ikisi bunun altına gelmiş. Demek ki demirin de artı üç ki bunun altına üç gelmiş. O zaman ne diyeceğim? Demir üç sülfat. Peki buraya bakalım. Kurşun da değişken değerlikli bir metal. Geçiş elementi, biliyoruz bunu. Nitratın eksi bir olduğunu bu durumda kesinlikle biliyor olmamız lazım ki gerisini getirebilelim. Bu durumda o zaman kurşun artı dört yüke sahip ve de bileşiğin ismi kurşun dört nitrat şeklinde olacaktır. Buraya geldiğimde yine sülfürün kesinlikle eksi iki olduğunu bilmem lazım ve kalay da o zaman artı iki yüke sahip. O zaman kalay değişken değerlikli bir metal, yani geçiş elementi, kalay iki sülfür şeklinde bu iyonik bileşiği de adlandırırım. Evet arkadaşlar, bugünlük de anlatacaklarım bu kadar. Videomu beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.